Bir ağaç bir binadan, bir kuş bir uçaktan, bir orman beton sokaklardan çok daha büyüktür aslında. Rüzgarı yüzümüzde hissetmek bir klimanın soğuğundan çok daha keyifli. Bir kar tanesinin düşüşünü görmek bin ekrana bedeldir. Tek yaşam alanımız var. O da bu dünya. Aldığımız nefesi, içtiğimiz suyu, tükettiğimiz gıdayı korumak, geleceğimize yapacağımız en büyük yatırım. Beeo Propolis ailesi olarak bu sorumlulukla doğayı ve ilham aldığımız arıların dünyasını korumak için sözleşmeli arıcılık modelini geliştirdik. Bu sayede tüm ürünlerimizi çevreye duyarlı ve sürdürülebilir şekilde tüketicilerimize sunuyoruz. Çünkü biz geleceğimize değer veriyoruz. beş Haziran Dünya Çevre Günü kutlu olsun.